Orakçı F C takımından Okan bizimle beraber e, güzel bir galibiyet aldınız. Tebrik ediyoruz. E, maç hakkındaki görüşlerini alabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Güzel bir maçtı, zevkli bir maçtı. Rakip takımı kutluyorum. Güzel bir maç oldu. Biraz daha centilmen geçse daha güzel olabilirdi. Gittikçe daha iyi gidiyoruz. Daha iyi olmaya çalışacağız. Turnuvaya renk katmayı düşünüyoruz. İnşallah olur.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz size. Evet, Tripolis Bağcılar takımından Hasan abi bizimle beraber. E, maç hakkındaki genel görüşlerini alabilir miyiz Hasan abi?
Ya galip gelince konuşması çok kolay, çok basit. Önce herkesin emeğine sağlık. E, etkinlik güzel bir etkinlik. Bizim arkadaşlara işte hakemle oynamayın, oyununuzu oynayın. Zaten oyununuzu oynasanız futbol daha da güzel olacak. Bunları anlatabilseydik çok güzel olacaktı. Yani denecek bir şey yok. Galip gelince konuşması kolay. Ee, yenildiğimiz zaman da gelip konuşmak isteriz. Her zaman e, şey yaptığım gibi teşekkür ediyorum sizlere. İnşallah şu transfer sezonu açıldığı zaman birkaç değişiklikle kötü oynasın ama oyununu oynasın. Buradan arkadaşlara sesleniyorum lütfen. Hakemle oynamayalım. Sizlere de teşekkür ediyorum. Kazanan arkadaşlara başarılar diliyorum.
Bize teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz abi size.
Teşekkür ederiz.